Tekrar merhaba arkadaşlar. Sizden gelen sorular bölümümüzde devam ediyoruz. Yine bir soru, yine bir öğrencimizden gelen sorumuzu çözelim. Sizler için umarım faydalı olur. Bir okulda diyor, engelsiz yaşama destek kampanyası için düzenlenen kermeste her biri 25 TL olan romanlar ve her biri 30 TL olan tişörtler satılmıştır. Elde edilen gelirin tamamının ile, bakın gelirin tamamı ile tanesi 1200 TL olan tekerlekli sandalye alınıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştır. Hemen okuyalım, aşağıya devam edelim. Kermes sonunda diyor tişörtlerin ve romanların satışından elde edilen toplam gelirler birbirine eşittir. Burası çok önemli bir cümle arkadaşlar, bakın. Tişörtler ve romanların satışından elde edilen gelirler birbirine eşitmiş. Bu kermeste satıştan elde edilen gelirin tamamı ile tekerlekli sandalye alındığına göre kermeste satılan tişörtlerin sayısı en az kaçtır? Şimdi öncelikle şunu düşüneceksiniz. Buradaki tişört sayısının en az olması için satışın az olması gerekir. Peki arkadaşlar, şu cümleyi, eşitlik cümlesini kullanmalıyız. Buradan elde edilen toplam gelir, bakın romanlardan toplam gelir nedir? Bir tanesinin fiyatı çarpı satılan fiyattır. Satılanlara x dersek ne olur? 25x olur. Buradaki toplam gelir ne olur arkadaşlar? Gelir diyelim. 30 çarpı buradaki adede de y tane diyelim. Bilmiyoruz çünkü kaç tane satıldığını ikisinden de. Birinden x tane, birinden y tane satılsın. Bu x tane, bu da y tane satılmış olsun. Ve bu gelirlerin birbirine eşit olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ne yapacağız demek ki biz de arkadaşlar? Şöyle alalım sağa isterseniz. 25 tane x, yani buradaki gelir ile 30 tane y geliri, buradaki gelirin birbirine eşit olması isteniyor. O zaman 25 ve 30'un ekokunu aldığımızda ne çıkacaktır? 150 çıkacaktır. Demek ki şuralar nerede eşitlenir arkadaşlar? En küçük 150'de. Yani 150 yaptığımızda bunları eşitleriz. O zaman x yerine arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 yazarsak 150 olur. Y yerine de 5 yazarsak 150. Yani bundan 6 tane, bundan da 5 tane satılırsa 150 de eşitlenmiş olur. 150 TL buradan gelir elde edilir. Buradan da 150 TL gelir elde edilir ve gelirler birbirine eşit olur. Peki arkadaşlar 150 150 daha ne eder? Topladığımızda bu 300 TL gelir elde edilir. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 300 lira ne çıktı bunların? Ekoku çıktı arkadaşlar. Yani 300 ekokları 150 çıktı. 150 150 daha 300 lira oluyor. Peki arkadaşlar 300 liraya bir tane şey alınmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekerlekli sandalye alınmıyor. Ne yapacağız biz burada arkadaşlar? 1250 300 TL. Bir tane alırsanız zaten bir tane alamıyorsunuz. Ne yapacaksınız arkadaşlar demek ki? Burada yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Şunu yapacağız arkadaşlar. Buradan A tane tekerlekli sandalye aldığımızda ne kadar 300 lira harcarız? B tane 300 lira harcayalım diyelim. Bakın tane. Burada da A tane Şöyle tane diyelim, yanlış yazdık, düzeltelim. Eşit olması gerekir. Yani kaç tane 300 lirayı bir araya getirirseniz kaç tane sandalye alırsınız? Bir tane alamıyorsunuz. Çünkü 300 lirayı bir araya getirerek ne yapamazsınız? 1250'ye tam bölünmüyor. O zaman bunların ikisinin ortak katını almalıyız. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şöyle yapıyoruz. 1250 ile 300'ün ekokunu aldığımızda şöyle isterseniz hemen ikisini de 10'a böldüğünüzde şöyle bölün. Şunlar gitti. Burası 125 oldu. Burası 10'a böldüğümüzde 3 oldu. Sonra bu her ikisi de neye bölünür arkadaşlar? Şurası 5'e bölünür. 25. Tekrar 5'e bölünür. 5. 5'e bölünür. 1. Şunlar hep 3, 3, 3 diye gitti. Sonra 3'ü tekrar 3'e bölersin 1. Şunları çarptığımızda ekokunun ne olduğunu görmüş oluruz. 5, 5, 125 etti. 125 ile 3 çarparsak arkadaşlar 750, 7500 yapacaktır. 7500 bunların ekokudur. Yani şuranın ne olması gerekir? 7500 olursa zaten bunlar ne yapabiliyor? Onu karşılayabiliyor. Peki 7500 lira olduğunda burası ne olur arkadaşlar? 7500 lira içinden kaç tane sandalye alabiliriz? Ne yapacağız? Böleceğiz arkadaşlar. 1250'ye böldüğümüzde 6 tane ne alabiliriz? Sandalye alabiliriz. Şurası 6'ymış. Peki kaç tane 300 lira toplamalıyız? Onu da ne yapıyoruz? 7500'ü bu sefer 300'e bölüyoruz arkadaşlar. Buradan da ne çıkıyor arkadaşlar? Şunları sildik, şunları sildik. 75'i 3'e bölersek 25 tane de şunlardan olmalı. Peki arkadaşlar 25 tane 300'ün içinde kaç tane bize ne diyor bakın? En az diyor tişört soruyor. Tişörtlere kim? Tişörte Y demiştik arkadaşlar. Kaç tane Y çıkar? Bakın 300'ün içinde kaç tane Y kullandık? 5 tane. Burada kaç tane 3 var arkadaşlar? 25 tane. Yani 25 ile neyi çarpacağız arkadaşlar? Buradaki 5'i çarpacağız arkadaşlar. Çünkü 300'ün içinde zaten 5 tane var. Bundan da 25 tane kullandığımıza göre çarptığımızda 125 tane tişörtü satmalıyız ki en az ne olsun? Bu kadar sandalye alabilelim. Yani 6 tane tekerlekli sandalye hediye edebilelim. Evet arkadaşlar. Sizden gelen sorular bölümüne devam ediyoruz. Son günlerinizi iyi değerlendirin. Lütfen bolca deneme çözün arkadaşlar. Çözemediğiniz soruları bizlere gönderin. Size yardımcı olacağız elimizden geldiği kadarıyla. Evet arkadaşlar, videomuzda beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.